En son Afyon açıklaması bütün Kürtleri rahatsız eden ve tamamen sorumlusunun CHP'ye yüklendiği bir açıklamadan bahsediyoruz. Irkçı bir açıklamanın karşısında İmamoğlu'nun açık net bir şekilde sahiplenmesi bana göre önemli bir adım. Yeterli mi? Hayır değil. Ama bu sadece İmamoğlu'nun şahsında değil, sonuçta bunu bir CHP'nin politikasına da dönüştürmek gerekiyor. Şimdi bunu İmamoğlu tam olarak avantaja dönüştürebilir mi? Buna dönüp baktığımız zaman aslında Kürtlerin bu konuda bir arayışta olduğunu söyleyebiliyoruz. Yani Kürtler gerçek anlamda kendilerini temsil edip kendileriyle sağlıklı diyalog oluşturabilecek yönetici arayışındalar. Özellikle batıdaki illerde. İmamoğlu'nun bu hükümetin ve devletin tavırlarına karşılık yeni bir açılımla bunu gerçekleştirebilir. Bunu gerçekleştirecek altyapısı da uygun. Ama tabii ki bunlar riskli konular. Bu özellikle seçime giderken %10 oyu alacağım diye diğer oylarla ilgili sorun yaşama endişesi tıpkı Türkiye'nin beka rejimi, beka korkusunu önüne alarak Kürt sorununda adım atmamasıyla eşdeğer. Kayyum atamaları genel anlamda Kürtlerin rahatsız olduğu ve Kürtlerin ağırlıkta yaşadığı illerde yapılan bir uygulama. Bu da sonuçta Kürtlerin kendi kimlik, kendi yönetim, kendi kültürlerine yapılan bir saldırı olarak algılanıyor. Bu Diyarbakır'da da böyle algılanıyor, İstanbul'daki Kürt'te de böyle algılanıyor, Ankara'daki Kürt'te de böyle algılanıyor. Tabii ki bunu en çok da bu AK Parti ve şu anki Cumhur İttifakı'na karşı önemli bir Kürtlerde defans oluşmasına sebep oluyor. AK Parti adayına oy vermek şu an Kürtler için son sıralarda İstanbul'da. Öncelik kendi adayı, ikinci İmamoğlu'na oy verebilir miyiz tartışması. Henüz AK Parti'nin bu politikasıyla Kürtlerden oy alma şansı yok. İstanbul seçiminin sonucu bir kayyum atama atamama gibi bir sürece de dönüştürüldü bir yerde. Yalnızca buran değil, Türkiye'nin gözü İstanbul seçiminde olacak.
Demin orada aday çıkarmış olmasına rağmen Demin orada %8 ile 10 arasında bir oyu var. Ben mevcut adayın %3 ile 4 arasında bir oy alabileceğini, diğer oyların da yine İmamoğlu'na akacağını düşünüyorum. Neden Başak Demirtaş yapılmadı aday sorgusu ve suali çok yaygın bir şekilde bunu toplum sorguluyor ve bunu hani bir eksiklik olarak değerlendiriyor. İmamoğlu bir yönüyle muhafazakar, bir yönüyle liberal, yani klasik böyle Kemalist, ulusalcı bir çizgide olan bir siyasi aktör değil. Ve bu yönünü de öne çıkarmaya çalışıyor zaten, hem muhafazakarları etkilemek bakımından hem Kürtleri etkilemek bakımından böyle bir profil çiziyor ve bu profilini bence akıllıca da kullanıyor. Yani bu profil İstanbul özelinde bir avantaj. Daha doğrusu Diyarbakır'ın değil aslında tüm Kürt seçmenin de böyle. Çünkü herkes şunu biliyor ki AK Parti iktidarı İstanbul'u çok istiyor. Dolayısıyla önümüzdeki dönemlerde Kürt meselesi bağlamında bir yumuşakmanın ve bir tansiyon düşüklüğünün İstanbul seçiminin şu veya bu şekilde sonuçlarıyla da doğru orantılı olacağını hepimiz biliyoruz. Hepimiz bunu kendi aramızda sohbet ediyoruz, konuşuyoruz. Bunu DEM yetkilileri de konuşuyor, sivil toplum da bunu bu şekilde konuşuyor, böyle şekilde değerlendiriyoruz. Ben hatta kayyumlar meselesinin de bu meseleyle önemli ölçüde bir bağlantılı olacağını düşünüyorum.